Leyla ile Yemek Saati sunar. Patatesli omlet tarifi. Tarifimiz 8 kişiliktir. Malzemeler: 3 tane orta boy patates, 1 tane kuru soğan, 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 6 tane yumurta, 3 yemek kaşığı süt, 1 yemek kaşığı un, tuz, karabiber, kırmızı pul biber, kuru maydanoz. Kabukları soyulmuş ve yıkanmış patateslerimizi küçücük olmak şartı ile küp küp doğrayalım. Kabuğu soyulmuş kuru soğanımızı da doğrayalım. Patateslerimizi tenceremize alıp içine kaynar su koyarak haşlanmaya bırakalım. Zeytinyağı döktüğümüz tavamıza soğanlarımızı koyarak güzelce kavuralım. Sonra içine tereyağı katıp kavurmaya devam edelim. Kavrulmuş soğanlarımızın içine haşlayıp süzdüğümüz patateslerimizi katarak karıştıralım. Patateslerimizin iyice pişmesi için ocağımızın ayarını kısıp tavamızın kapağını kapatalım. Kabımıza 6 tane yumurta kıralım. Sonra içine karabiber, tuz ve kırmızı pul biber katarak çırpalım. Devamında içine un ve süt katarak çırpmaya devam edelim. Güzelce pişmiş olan patatesimizin üzerine yumurtalı sosumuzu dökerek tavamızın kapağını kapatıp ocağımızın ayarını en düşük seviyeye alarak patatesimizin ve yumurtanın güzel bir şekilde pişmesini sağlayalım. Güzelce pişen omletimizin üzerine baharatlarını dökerek servis tabağımıza alıp sıcak bir şekilde servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Daha birçok tarifimiz için sayfalarımızı takibe alırsanız çok seviniriz arkadaşlar. Leyla ile Yemek Saati sundu.